Benim bir fikrim var. Alo. Çok güzel bir iş için Adıyaman'a gitmemiz gerekiyor.
Bulandım biraz da.
Çok fazla sevgi var şu an. Bana sarılır mısınız ya lütfen?
Nasıl yapılıyor? Ha, bir. Ama o dört olmadı.
Size oynamayı bilmiyorum. Bana öğretir misiniz?
Böyle oynamanızı istiyorum.
Evet. Sertlik yok. Tamam.
Servis herkesin şu an donmuş halde kısmı.
Bulandım biraz da.
Çok fazla sevgi var şu an. Ben uyuyabilirim burada, evet okeyim.
Bunu alan kaç tane?
Ay çok sertmiş bu. Beyaz olur mu?
Bu arada böyle yardımlarımızın daha paylaşıp daha fazla ses getirebilmesi için de paylaşmayı unutmayın.
Beğenmeyi de hiç unutmuyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.